Merhaba güzel ruh, özel ruhlar. 12-12 portal kapısını enerjisi çok yüksek bir şekilde açıldı. Enerjisi 10 gün evvelinde hissedilmeye başladı bile. Bunu hissedenler vardır aramızda. Yılın son enerji portal kapısı bu. Ve bu enerjiyle hayatımıza başarıyı, sağlığı, bolluğu, bereketi, sevgiyi, aşkı, ne geçiyorsa içinizden, niyetiniz ne ise oldurma enerjisi çok fazla. Olmazları olduran muhteşem bir enerji portal kapısı açılıyor. İyi, güzeli, neşesiyle, keyfiyle bizi sarsın. Ağzımızdan çıkar her ne var ise oldurma enerjisi çok fazla. Konuşmalarımıza dikkat edelim. Niyetlerimize dikkat edelim. Neyi dilediğimize, neyi istediğimize, neye odaklandığımıza dikkat edelim. Olmasını istediğimiz şeylere odaklanıp, hayal edip yazalım, büyütelim, çoğaltalım. Sadece istediklerine odaklan. Sadece ve sadece istediklerine odaklan güzel ruh. Şimdi seninle birlikte muhteşem bir şifa çalışması yapıyor olacağım. Nasıl öncesinde şifa çalışması yapıyorsak aynı şekilde yapacağız. İlk önce ılık, sirkeli ılık duşumuzu alalım. Tütsü yahut mum yakabilirsin. Odanı havalandırmak çok iyi olur. Ve sadece isteklerine odaklanman, isteklerimizi içimizden geçirmek ve şimdi ki anın içinde sadece ve sadece isteklerine odaklanmanı istiyorum. Şimdi sen de benimle birlikte tekrar et güzel ruh. Sadece ne istiyorsan ona odaklanıyoruz ve yeni yıla girmeden siz nasıl yeni yıla girmek istiyor iseniz arzularınızın, niyetlerinizin, isteklerinizin zekatını, sadakasını vermeyi unutmayın. Sokak hayvanlarına bir kap mama, bir kap su vermeyi unutmayın güzel canlarım. Şimdi istediğin gibi uzanabilirsin, sırtını yaslayabilirsin. Rahat bir pozisyona geçebilirsin. Nefes al, ver. Nefes alıp verelim.
Bir ağacın gövdesinde kapı görüyorsun. Üzerindeki kıyafetlerle bu kapıya yürü. Yavaş adımlarla, yavaş, huzurlu bir şekilde yavaş yavaş kapıya geliyorsun. Kapıya geldin. Üzerindeki kıyafetleri çıkartıyorsun. Orada senin için ayrılmış beyaz elbiseyi üzerine giyiyorsun. Kapıyı ardına kadar açıyoruz. Adımlarımızı yavaş yavaş atıyoruz ve gökyüzüne çıkan bir merdiven görüyoruz. Evet. Ayaklarından dizlerine, dizlerinden kök çakrana uzanan bir ışık, kırmızı ışık görüyoruz. Ağaçla bir bütün oluyorsun. Çıkıyorsun, adımlarını atıyorsun, gökyüzüne doğru yükseliyorsun. Yükseldikçe kök çakranda kırmızı yanan ışık da büyüyor, büyüyor, büyüyor. Sen yükseldikçe ışık da büyüyor. Sonra sakral çakran turuncu bir renk görüyorsun. Sen yükseldikçe o turuncu ışığın büyüdüğünü, büyüdüğünü, büyüdüğünü görüyorsun.
Solar plexus çakran. Sen yükseldikçe sarı ışığın büyüdüğünü ve daha parlak olduğunu görüyorsun. Kalp çakran. Kalp çakranda kocaman sevgi rengi, pembe rengi görüyorsun. Sen yükseldikçe o sevgi, o pembe renk büyüyor, büyüyor ve büyüyor. O sevgi, o ışık sarıyor her yeri. Boğaz çakra, mavi renk. Sen yükseldikçe büyüyor, büyüyor, büyüyor. Üçüncü göz çakram. Sen yükseldikçe turkuaz renginin, o ışığın büyüdüğünü ve seni sardığını hissediyorsun. Tepe çakran. Sen yükseldikçe yavaş yavaş o mor rengin tepe çakrandan büyüdüğünü, büyüdüğünü ve sonsuz ilahi kattan o mor ışığın Yaradan'ın katmanından seni sardığını görüyorsun. Bulutların arasına çıktıkça büyüyor, tüy kadar rahat ve huzurlusun. Bulutlar arasında gez, tüy kadar rahat ve huzurlusun bulutların arasında. Orası sana ait. Saf şifa enerjisi seni sarıyor. Aklından gelen geçen düşüncelere izin ver. Akıp gitsinler. Sen sadece ilahi katmandan, Yaradan'ın katmanından, Yaradan'ın ışığından, sonsuz sevgisinin sana aktığını Manevi enerjinin bedenini sardığını, akmasına izin ver. Hayallerini yaşa. Burası ilahi katman, Yaradan'ın sonsuz ışığı, sonsuz sevgisi. Bulutların arasından mavi enerjinin, şifa enerjisinin bedenine akmasına izin ver sevgili can. Ve hayallerini yaşa. Hayallerini gördüğün bulutun içine al. Hayallerini pembe bir bulutun içine al. Kalbinden çıkardığın o pembe rengi bulutla birlikte hayallerini oraya koy ve karşıdan izle. Ne hissediyorsun? Sana ne hissettiriyor? Kalbinden pembe rengin aktığını gör. Ne hissettiriyor? Hissettiğine bak. Gör kendini, neler hissettiğini, yaşarken kendini izle. Tüm hedeflerine ulaşmış seni gör. Kendini seviyor, kendine değer veriyor. Orada başarmış sen varsın. Gurur duy kendinle. Kendini sev. Kendini kucakla. İzle kendini. Uzun uzun kendini izle. Şimdi o bulutu uzaklara gönder. Bir balon içine al ve o bulutların senden uzaklaşmasına izin ver. Bak arkasından ve teşekkür et. Ve şimdiki anına geri dön. Şifa olsun.